dokuz yılında burayı devreye aldık. Şu anda hizmet almaya gelen insanlarımız gayet nezih bir şekilde işte geldiğinde hem işlerini takip ediyorlar. Gerektiğinde çaylarını, kahvelerini içip kısa sürede işlerini bitirip gidiyorlar. Kamu hizmet standart tablomuz var. Bu kamu hizmet standart tablosunda da görüldüğü gibi her yapılan hizmetin belli bir süresi var. Bu süre içerisinde biz evrakları alıp tekrar yerine teslim etmek mecburiyetindeyiz. Evet, şöyle hizmetlerimizi tek tek izlemeye başlayalım. Şu anda kent meydanımıza geçiyoruz. Biraz önce söylemiştim, çoğu ilde ilçede olmayan bir meydana sahibiz ama bunu izleyicilerimiz yakından görme fırsatını yakalasınlar. İşte görüyorsunuz, ilçe sakinlerimiz gayet dinleniyorlar kent meydanında. Bir tarafta havuzumuz şu anda çalışır vaziyette. Tabii ki mobilyalarla ilgili bazı eksiklerimiz var, özellikle oturma gruplarıyla ilgili. Onları önümüzdeki günlerde tamamlamış olacağız. Evet, burada daha önceden seksen yılında yapılan bir bina vardı. Eski bir bina, tarihi bir bina. Şu anda görüyorsunuz tamamen meydana katmış vaziyetteyiz yıkarak. Meydanı gördüğünüz gibi ileride saat kulemiz şu anda çok güzel. Yine yan tarafında kafeterya binamız ihaleyle on beş Haziran'da hizmete açılmış olacak. Ve saat kulesinin üzerinde ilçemizin temsilen kalesi var. Şöyle sol tarafa doğru geldiğimizde işte çok güzel bir havuzumuz var. Havuz özellikle aydınlatmalı, geceleri renkli olarak aydınlık şekliyle ilçe meydanına bir hava katıyor. Burada vatandaşlarımız akşamları özellikle, tabii burada akşamları yapmamız, gerçek yapsaydık çekimi daha güzel olacaktı. Yerdeki aydınlatlarımız da var. Şu ağaçların aralarında bulunan ledler gece yanıyorlar. Yine meydanda sürekli aydınlatmalarımız var. Kısaca akşam burası daha değişik gözüküyor. E, vatandaşlarımız bu yönüyle çok memnunlar şu anda.
Şu gördüğümüz kısım tamamen e, sakin bir şekilde insanların oturup eğlenebilecekleri, dinlenebilecekleri bir bölge. E, gerçekten meydana yakışır bir bölüm şurası. Burayı e, yakından görmelerini isterim izleyicilerimizin. Az ileride e, bisiklet parkurumuz var. Bisikletiyle meydana gelen insanlarımız e, burada bisikletlerini bırakarak diğer dairelerdeki işlerini hallediyorlar. Burası ufak bir amfiteyatro gibi. Gördüğünüz gibi oturma yerlerinin olduğu yerler. E, tabii şu anda e, sıcak olduğundan e, pek e, vatandaşlarımız yok dediğim gibi ama akşamları özellikle e, burası cıvıl cıvıl bir şekilde doluyor. Merhabalar amca, nasılsınız? İyi misiniz? Çağdaş meydanlarda olan tüm özellikler burada var. Şurası bisiklet parkurumuz bizim. Bisikletiyle gelen vatandaşlarımız buraya bisikletlerini park edip tekrar işlerine bakmış oluyorlar. Gördüğünüz bu tarihi eserimiz bizim Vali Mehmet Camimiz. Vali Mehmet Camii bin beş yüz yetmişli yıllarda ilçemizin kurucusu Vali Mehmet Hazretleri tarafından yaptırılan, kendi kabri de caminin içerisinde, birazdan diğer taraftan da görme fırsatını yakalarız. Şu anda cami onarım restorasyon halinde Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından yapılıyor. E, iki ay içerisinde burayı da ibadete tekrar açma imkanını yakalamış olacağız. Burası daracık bir e, sokaktı. Şu anda gerçekten çağdaş bir hamam meydana çıkmış oldu. Yine tarihi mekanlarımızdan birisi e, fırın, e, hamamımız bizim. Burası da iki bin dört yılında. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? İyi, sağ olun. Tabii meydan düzenlenince esnafın önü de açılmış oldu. Daha rahat e, hizmet verme imkanları var. Az önce bahsettiğim gibi tarihi hamamımızı restore ettirdik. Yine bu caddeye cepheli bizim Cuma Caddemizin üzerinde e, Kestel Belediyesi katlı otoparkı ve pazar alanımız var. Eğer uygun görürseniz orayı da izleyicilerimize bir e, tanıtalım.
Evet, burası bahsettiğim katlı otoparkımız. Geçtiğimiz yıl içerisinde hizmete sunduk burayı. iki bin on yılı içerisinde yapılan daha yeni bir binamız. Yaklaşık üç bin beş yüz metrekare üzerine kurulu, şu anda çoğu ilde olmayan büyükçe hizmet veren bir binamız. Üç katlı burası, yaklaşık iki yüz elli araçlık bir otopark. Tabii üzerine daha iki kat daha yapma imkanımız var. Önümüzdeki günlerde buranın üzerine iki kat daha çıkacağız. Katlı otoparkımız ilçemizin de işte modernleşmesinin, çağdaşlaşmasının bir yüzüdür. Gördüğünüz gibi bir saate kadar ücretsiz zaten. Diğer saatlerde de makul bir ücretle Kestel halkının hizmetine sunmuş bulunuyoruz. Şu anda kültür seviyesi yükseldikçe tabii ki ilçedeki hizmet birimlerinde sayısı artmış olacak. Bu da bahsettiğim gibi gerçekten çoğu ilde olmayan bir katında yaklaşık doksan civarında aracın olduğu bir otopark. Yine tarihi bir eserimiz olan Vani Mehmet Fırını'nı şimdi arzu ederseniz bir tanıyalım. Burası iki bin dörtten önce yıkık vaziyetteydi. Şu anda aslına uygun şekilde tarihi Vani Mehmet Fırınımızı hizmete sunmuş olduk. Belediyeye ait, belediye tarafından çalıştırılan yaklaşık günlük on bin kapasitesi olan bir fırınımız. Genelde Kestel'de on dört civarında fırın var ama belediyenin tabi ekmek fabrikası burada dengeyi sağlamış oluyor. Fiyat dengesini, fiyat istikrarını ve ekmek çeşitli üretimi yapıyoruz burada. O nedenle ilçemiz için faydalı olan hizmet birimlerinden bir tanesi. Evet, şimdiki gideceğimiz yer yine meydanımıza cepheli olan hükümet konağımız. Daha önce bahsetmiştim, iki bin dört yılında olmayıp ama iki bin yedi yılında ilçemize kazandırdığımız bir binamız. Gerçekten şu anda çağdaş, işte gördüğünüz gibi dört katlı, alt katında belediyemize ait olan dükkan, üst, kıs-, üst kısımları da hükümet konağımız, kaymakamlığımızın tüm birimlerinin yer aldığı bir binamız. Gerçekten çağdaş, modern, ilçeye yakışır pozisyonda bir bina.
Selamünaleyküm, afiyet olsun. Çataltepeliler kaplı. Heh, merhaba. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Merhaba. Buradan kültür merkezine gideceğiz şimdi. Buyurun. Evet. Kültür ve Sanat Merkezimize geldik. Şimdi izleyicilerimize Kültür ve Sanat Merkezimizi tanıtalım şöyle. Gördüğünüz gibi burası Şevket Yılmaz Hastanemize bağlı semt polikliniğimiz. yedi yirmi dört saat hizmet veren bir poliklinik. Gerçekten şu anda ilçemiz için en faydalı olan hizmetlerden birisi burada veriliyor. Şu anda internet ortamlı kütüphanemizi birazdan sizlere tanıtmış olacağız. Dün aldığım bilgilere göre Bursa Merkez Halk Kütüphanesi'nden daha çok işlev yapan bir yer burası. Evet, buyurun. Müdürüm kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
Nasılsınız? Şu anda İlçe Halk Kütüphanemizin müdürüyle diğer memur arkadaşımızla beraberiz.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl durumlar, nasıl müdürüm?
Durumlar iyi. Sayın Başkanımın kütüphanemize çok katkısı var.
Teşekkür ediyoruz.
Ederim.
Gerçekten güzel, temiz, nediz bir ortam.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Verdiğiniz emekten dolayı biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun. Sağ olun.
E, şu anda beraber gezelim isterseniz müdürüm. Bu tarafta okuma salonumuz. İşte gördüğünüz gibi öğrencilerimiz ödevlerini yapıyorlar. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Burası da okuma salonunun olduğu bölüm. E, günübirlik yayınlar takip ediliyor burada. Görüldüğü gibi yirmi adet bilgisayarımız var burada. Öğrenci kardeşlerimiz ödevlerini yapıyorlar veya internette ulaşıyor. Evet, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Memnun musunuz internet evimizden? Var mı eksikler, gedikler? Yok diyorsunuz.
Evet, şu anda kütüphanemizden çıkıyoruz. Alt kattaki zemindeki faaliyetlerimiz olan spor aletlerinin bulunduğu bölüme ve yine sanayi makinelerinin kullanıldığı bölümü bir göz atalım hep beraber isterseniz. Şu anda e, zemin katta bulunan, kültür merkezimiz zemin katında bulunan Gıda Bankası'na geçiyoruz. Şu anda Gıda Bankamıza giriyoruz. Gıda Bankamız ilçemizdeki dar gelirlere hizmet veren bir birim. Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Sağ olun. Yaklaşık yüz aileye aylık olarak gıda dağıtılan bir birim burası. Buradaki e, şu anda herhalde tüken bitmiş <laughs> vaziyette gıdalarımız ama aylık olarak alınıyor bunlar. Önümüzdeki günlerde herhalde büyük ihtimalle e, boşalan raflarımız dolacak ve ihtiyaç sahiplerine dağıtılmış olacak. Bu kısımda da giysilerin olduğu bölümler. Burada yeni ve kullanılmış olan e, giysilerimiz mevcut. Bunların da tamamı yine evinde eşyası olup da kullanmayan vatandaşlarımızın buraya getirip bağışlamaları ve oradan da gelip ihtiyaç sahiplerinin aldıkları kısım. Bunlar tabii ki gördüğünüz gibi hepsi evinde yıkayıp ütüleyip ondan sonra getiriyorlar. Çünkü öbür türlü kabul etmiyor derneğimiz. Yıkanmış, ütülenmiş veya bazen öyle giysiler var ki hiç kullanılmamış. İşte örneğin gelinlikler var, bir sefer kullanılmış. Buraya teslim ediyor ve biz de bunları ihtiyaç sahiplerine vermiş oluyoruz. Bu tarafta yine çocuklarımıza yönelik olarak işte örneğin gördüğünüz gibi okul kıyafetleri var, ayakkabılar var. Ee, ihtiyacı olan kişiler yine kırtasiye malzemeleri var sol tarafta gördüğünüz gibi. Mevsimlik olarak tabii değişiyor bunlar. Şu anda yazlıklar genelde revaçta.